Tüm dünyadan olayları, hikayeleri ve gelişmeleri aktardığımız Dünya Raporu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta programımızda Suriye'deki iç savaştan İspanya'daki çiftçi protestolarına, Amerika'daki uydu fuarından Tunus'a kadar uzanan haberleri sizlerle paylaşacağız. İlk haberimiz için Libya'ya gidiyoruz. Anadolu ve Orta Asya kültürlerinde baharın gelişini müjdeleyen Nevruz Bayramı Türkmenistan'da coşkuyla kutlandı. Başkent Aşkabat'ta geleneksel dans ve gösterileri eşliğinde düzenlenen kutlamalarda Türkmen güreşi de sergilendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da dünyanın en büyük uydu fuarı olan Satellite iki bin yirmi iki düzenlendi. otuz yılı aşkın süredir birçok ülkeden uydu ve uzay teknolojileri temsilcilerini ağırlayan fuar bu yılda yoğun ilgi gördü. Son dönemlerde yerli ve milli teknoloji hamlesiyle öne çıkan Türkiye, TürkSat ve TUSAŞ firmalarıyla fuarın en dikkat çeken isimlerinden oldu.